Sayın Bakanım, İl Başkanım, milletvekillerim, değerli basın mensuplarım, sevgili hemşerilerim. Seçim Koordinasyon Merkezimize açılışına hoş geldiniz.
otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerinin ülkemize ve ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyor ve sözü Belediye Başkan adayımız Sayın Zafer Arpacı'ya veriyorum.
Değerli arkadaşlar, Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın İl ve İlçe Başkanım, çok kıymetli Banazlı hemşehrilerim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Banaz'a hizmet yolunda birlikte çıktığımız bu yolda hep birlikte yürüyeceğiz. Adaylığımız açıklandığı günden beri aş dedik, iş dedik, huzur dedik. Göç veren değil, göç alan bir Banaz dedik. Banaz yatırımla kalkınacak dedik. Sayın Bakanım, Banaz'ımızın yatırıma aç, Banaz'ımız hizmete aç. Bugün sizden Banaz olarak tek isteğimiz on yıldır yatırıma aç olan Banaz'ımızın yatırıma, işe ve huzura kavuşturmanızdır. Buraya kadar gelerek bizleri onurlandırdığınız, desteğinizi ifade ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah otuz Mart günü Banaz işe, aşa ve huzura kavuşacaktır. Tekrar, tekrar sizi Banaz'da görmekten dolayı onur duyduğumuzu ifade ediyor. Tüm hemşehrilerimiz adına hoş geldiniz diliyor. Sağ olun, var olun diyorum.
Sağ olun, var olun. Allah razı olsun sizden. Evet.
Siz de sağ olun, siz de sağ olun. Allah sizden bin kere razı